Cari denge yaklaşımında büyümenin kaynağı. Şimdi bakanlığımız süresince uyguladığımız ekonomik dönüşüm programının kaynak boyutuna gelelim. Gerekli kaynağı, yastık altında atıl olarak duran milli serveti finansal sistem içerisine çekerek, sigortacılık ve emeklilik sisteminde yapılacak olan reformlarla uzun vadeli tasarruflarımızı arttırarak, bankacılık sektöründe kredi dağılımı ile ilgili yapılacak düzenlemeler ve kamu bankaları eliyle mevcut kaynaklarımızı daha verimli alanlara yönlendirerek, ihtiyaç dışı ithalatı azaltarak, tüketimin finansmanı için yurt dışından borç almayarak, doğalgaz, petrol, maden gibi yeraltı zenginliklerimizi çıkarıp ekonomimize kazandırarak, enerji yatırımları yoluyla ithalat faturamızı azaltarak, ülkemizde daha fazla doğrudan ve uzun vadeli yabancı sermaye çekerek ve ihracat yoluyla elde ettiğimiz döviz fazlasını yeni yatırımlarda kullanarak kolaylıkla oluşturabiliriz. Bu çerçevede bizim dönemimizde çok önemli adımlar atıldı. Ancak Covid on dokuz salgını nedeniyle hazırladığımız reformların tümünü devreye alabilmemiz mümkün olmadı. Önümüzdeki dönemde bu dönüşüm adımlarının ısrarla ve kararlılıkla sürdürülmesi gerektiğine inanıyorum. Bazı ekonomistler uzun yıllardır ülkemizde tasarruf açığı olduğunu ve bunu ancak cari açık vererek, yani yurt dışından borçlanarak kapatabileceğimizi iddia ediyor. Cari açık vermeden kalkınmamız için gereken yatırımları yapamayacağımızı, dolayısıyla büyüyemeyeceğimizi ifade ediyorlar. Bu iddia iki sebepten ötürü yanlış. Birincisi, cari açık milli gelir hesabına eksi olarak girer. Yani cari açık arttıkça milli gelir otomatik olarak azalır. İkincisi, dünyada hızlı büyüyen ülkelere bakıldığında petrol ve doğal gaz keşifleriyle zenginleşenleri bir kenara bırakırsak, tamamının cari fazla vererek bunu başardığı görülür. Konuya başka bir yönden bakarsak, ithalatımızın kompozisyonu detaylı olarak incelendiğinde tüketimde kullanılan nihai ürün ve ara malların toplam ithalat faturamızın önemli bir kısmını oluşturduğu görülecektir. Bu ithal tüketim faturasını cari açığımız kadar azaltırsak hem cari dengeyi sağlar hem de mevcut yatırım malı veya ara malı ithalatımızı dış borç almadan sürdürebiliriz. Dolayısıyla cari açığımızı yatırımları kısarak değil, ithal tüketimi kısarak azaltabiliriz. Eğer o kıstığımız ithal tüketim harcamasının bir kısmını da iç tasarruf olarak yatırıma dönüştürebilirsek, kalkınmamızı daha da desteklemiş oluruz. Bu hedeflere ancak kaynak dağılımında ve vergilendirme üretimi önceleyen, ithal mal ve hizmet tüketimini zorlaştıran politikalarla ulaşabiliriz.
Yeri gelmişken, siz yabancı sermayeye karşı mısınız diye zaman zaman soruluyordu, cevap vereyim. Biz faizlere ve jeopolitik gelişmelere aşırı duyarlı olan ve ani giriş çıkışlar nedeniyle finansal istikrarı ve makroekonomik dengeleri tehdit eden sıcak paraya hep temkinli yaklaştık. bin dokuz yüz seksenlerden beri gelişmekte olan pek çok ülkede bu tip sıcak para akımlarını sınırlayıcı makro ihtiyati tedbirler, hatta sermaye kontrolleri uygulanmaktadır. Diğer yandan sermaye oluşumunu güçlendiren, teknoloji transferi sağlayan doğrudan yabancı yatırımlarla uzun vadeli portföy akımlarına elbette ki çok olumlu bakıyoruz. Bu tip kaliteli dış sermayeyi ülkemize çekebilmek için yatırım ortamını iyileştiren düzenlemeler yaptık.